Gülru? Gülru sen erkek tasarımı yapmışsın.
Ya
Ya Gülru bu çok güzel. Ya erkek giyim gerçekten benim tarzım değil normalde ama ya bu çizgilerinde çok farklı bir şey var. Çok sert, çok keskin, çok... Tamam. Neyse. Ya ben şu Gülfem meselesini çok merak ediyorum Gülru. Ya sen nasıl büyük bir bomba patlattığının farkında mısın?
o konuda henüz konuşmuyoruz Duygucuğum. Onun da zamanı gelecek.
Gülru. İnan bana Gülfem'in anasını da yedi sülalesini de hiç merak etmiyorum. Hiç umurumda da değil. Ama, ama Cihan'ı merak ediyorum doğrusu. Çok mu kötü?
Ben bir daha aramızda böyle bir yanlış anlaşılma olmasına izin vermeyeceğim. Ömer benim için bitti. Ben Ömer'i unuttum. Ben Ömer'i babamı gömdüğüm gün unuttum. Kendime bir söz verdim ben. Ve sözümden dönmeyeceğim. Ömer benim için artık bir ölü. Ve onu hiçbir şey diriltemez. Cihan, biz seninle ne konuştuk? Ben ne yapmaya çalışacaktım?
En iyi arkadaşını kazanmak için savaşacaktın.
Ben sözümü tutacağım. Lütfen sen de korkma. Ömer yüzünden benden korkma.
Ah be Yener. Ha bir poşet taşısan eline yapışır sanki. İyi günler Cihan. Cihan nereye?
Ah be çocuk ya. Yine seni üzdüler değil mi?
Çok sıkıldım ya. Bir şeyler mi yapsak?
Aynen. Bir şeyler yapmak lazım bugün ya, evet.
Ne yapalım?
Akşam sağlam partilemek lazım o zaman ha.
Aynen ya. Baydı artık ev partileri.
Evet.
E, hava da güzel. Mekana gidelim.
Aman sabahlar olmasın o zaman.
Sabahlar olmasın o zaman. Olmasın. Olmasın.
Aptal Gülru! Bütün gün bir öpücükle kıvran dur. Aldın mı ağzının payını? Aferin sana. Geliyorum abla, geliyorum.
Kızım ne bağırıyorsun? Allah Allah. Gülru, ağlıyor musun kızım sen?
Aa, ağlamıyorum, niye ağlayayım?
Aman iyi iyi. Sana da laf söylenmez. Kocan yok yine. Üzgün üzgün böyle çıkıp gitti. Gülfem delirdi tabii. Evi birbirine kattı.
Tamam, ge- geliyorum ben şimdi. Kapat.
Gülfem Hanım. Bakın Cihan Bey geziyordur yine. Döner birazdan. Siz hiçbir şey yemediniz. Ben size bir şeyler hazırlayayım.
Beni avutmak sana mı kalmış Halide? Git işinin başına. Git de başıma açtığım belayı düşün.
Ben yine de size bir şeyler hazırlayayım.
Sen bana yardımcı olmak istiyorsan odana git. Ve başımızdaki bu bela yarın bitene kadar gözüme görünme.
Cihan'dan haber var mı?
Hayda, başlıyoruz yine.
Ya ne yapıyorsun? Bırak.
Kızımın canı burnunda.
Aa, sonunda kızın olmuş yine.
Seni parçalarım. Bak, yarın o testin sonucunun eline geçmesini engellemezsen yemin ediyorum öldürürüm seni. Öldürürüm.
Bir şey söyleyeceğim.
Elinden geleni ardına koyma.
Münevver'in tarağını almasına ben izin verdim. Ben izin verdim. Onun hiçbir şeyden haberi yoktu.
Ee,
Bu işi durduracaksın Gülru. Durduracaksın. Kızımın dünyasını başına yıkmana izin veremem.
Halide, anlamıyorsun hala. Bitti. Yapabileceğin hiçbir şey yok artık.
Eğer bizim için bittiyse, andolsun senin için de bitecek.
Öf, çekil önümden, kızının yanına gitmem lazım.
Andolsun dedim.
Ya e, Onur, Onur dur. Ben seni duyamıyorum. Çok gürültülü bir yerdesin sanırım. Ay, hayır, hala yok. Ya ben seni sonra ararım, tamam mı? Evet. Hı. Sayende Cihan'ın nerede olduğunu bilmediğimiz bir gece daha yaşıyoruz Gülru.
Mezarlığa gittim. Spor salonuna gittim. Kliniğin etrafında dolaştım. Yok.
Yapma ya. Bu saate kadar ben bu saydıklarının hiçbirine gitmedim. Boş boş oturuyorum çünkü burada, değil mi?
Gülfem, şu anda birbirimize girmenin gerçekten alemi yok. Biz birbirimizi yiyince Cihan gelmeyecek.
Gece yarısına kadar beklerim, sonra da polise giderim.
Ben çıkayım, üstümü değiştireyim. Biraz daha bekleriz. Sonra çıkar yine bir dolaşırım arabayla.
Yarın yüzünden böyle yaptı biliyorsun değil mi? Sen onu öyle etkilemişsin. Bu çılgın yalanına öyle inandırmışsın ki. Sırf yarının gerilimine dayanamadığı için öyle alıp başını çekip gitti. Bu gece sana son tahammül edişim Gülru. Yarın bu son çevirdiğin oyunda ortaya çıktığında artık hayatımızdan çıkıp gitmiş olacaksın. Cihan da bunu biliyor. Bu yüzden de senden uzak durmaya çalışıyor. Bu gece son.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.